Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da yine çılgın efsane işlerle baş başayız diyebilirim. <laughs> Yanımda her zaman olduğu gibi Erdal var. O da birazdan gelir abi. Ee, Discord'da yokum dedi de birazdan gelir. Ee, dedim ben dedim senin oraya kuru ot falan getireceğim. Onları falan halledelim. O ara onları falan konuşacağız. Bakalım hayırlısıyla inşallah o zamana kadar da gelir. Gelmeden önce de sizler de kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın abi. Şimdi öncelikli olarak dostlar şöyle bir tane romork aldık. Maşallah yazılı falan şöyle yeşil bir romorkumuz var. Bugün onu göstereyim size ufaktan. Öyle bir hızlıca bir biniş yapalım abi. Dediğim gibi bugün Erdal'ın oraya bir kuru ot getireceğiz. Bak şöyle ekran mekran var. Ulan her şey var ya. Aracın sesi çok az geliyor. Şöyle bir ses yapalım. Allah Allah. Oyundan kaynaklı mı bilmiyorum da şurayı şöyle biraz yükseltelim abi. Ses Erdal geliyor mu? Geliyor. Gelecek herhalde. İnşallah gelir. Bekliyoruz Erdal Bey'i sahnelere. Heh, şimdi biraz daha iyi gider sesi. Şimdi kuru otu buradan alıyorduk. Bu arada romork her şeyi alıyor. Ee, iki yüz küsür tona yakın benim kuru otum vardı. Burayı da bir türlü doldur boşalt yaptıramadım ya. Can dost koyacak mı? Allah Allah. Heh. Şimdi kuru otumuz olsun abi. Erdal amcaya kuru ot. Bana da sürpriz geliyor. Onu da söylerim birazdan. Neyse o bir dahakine gösteririz. Şimdi bunu Erdal'ın oraya götürelim abi. Bugün işlerimiz biraz dediğim gibi kalabalık. O yüzden ben şunun sesini biraz daha açayım da. Yoksa çok fazla şey yapacak. Az geliyormuş gibi hissediyorum.
Mesela iç sesinde biraz daha yavaş kalıyor. Ben de diyorum niye yavaş? Aracın iç sesi var mı? Yok. İyi iyi, şu an iyi. Şuradan şöyle geçelim. Bu videoyu belki bugün paylaşırım. Saat sekize falan paylaşabilirim. Ee, taze taze izleyebilirsiniz. Ekranı falan da değiştirdim ya. Ön, ön tarafa aldım. Arada şöyle ön tarafa aşağıya bakıyorsam kusura bakmayın. Daha yeni alıştık. Yavaş yavaş İnşallah alışacağız full. Erdal da bir tane makine falan diyordu. Artık birinden mi getireceğim dedi. Bir şeyler dedi de anlamadım. Dedim ben geleceğim, sen dedim işlerini hallet. O da oradaki işleri hallediyordu. Kurot lazımmış. Hayvanları e, eksik kalmış T M R'de. Biz de dedik tamam getiririz kurotu. Onun oraya buradan sağdan mıydı ya? Peş peşe E T S'ye de girince normal. Şu abinin çıktığı yerden şöyle ilerisinde de girilmez diye tabela var da benim Erdal'ın oraya kadar gidiyor bura. İlginç. Vallahi ilginç. Bugün oyunda ufaktan bir kasılmalar mı var? Bir şeyler var da ben anlamadım. Normalde videoyu çekerken de altmış F P S'in üstüne çıkarmıyorum. altmış F P S bıraktım genelde. Onun oraya bu kez buradan gitmeyi deneyeceğim dostlar. Şuradan. Tamam. Hava da kararmaya başladı lan. Allah şöyle bir aydınlık yapayım da. En azından çevreyi görelim. Lan Erdal'ın ev yok. Ana. Bu evi ne yapmış lan buralarda? Allah Allah. Adam ta nereler sürmüş ya. Vay maşallah. Yola kadar sürmüş ha. Çiftliğin oralarda herhalde. Aman abi camı pencereyi kapatın. Arılar var. Ha.
Kim o ya?
Allah'ım yarabbim. Yaptığı şeye bak.
Erdal amca.
Cumhur.
Selamun aleyküm.
Getirdin mi?
Getirdim, aleyküm selam niye iyiydi.
Ha aleykümselam, pardon ya biraz yoğunum da.
He, ne yapıyorsun, ne diyorsun ya?
Ne yapayım ya, sılacı aktarıyorum işte. Hem burayı boşaltmış oluyor.
He iyi ha, getirdim kuru otu.
Kuru ot mu?
He.
La ben senden saman istedim ya.
Lan ne samanı, kuru ot dedin ya bana.
Saman istedim ben de, saman az kaldıydı dedi.
Neyse e, şey yaparız, bu saman da getiririz.
Tüh. Ya,
Fazla samanım yok da kuru ot. İstedin kuru ot getirdik. Aha.
Allah Allah, dilim sürtmüş ya. Lan ne güzel romok bu. Nereden buldun lan? Çaldın mı yoksa?
Romorku yeni aldım.
Hayırlı olsun.
Bizim Hayrettin Usta var ya.
He he şu uzun boylu.
He, onun orada yaptırdım. Vallahi maşallah yazısı bile yazdım bak. Nazar değmesin diye.
Neredesin lan? Maşallah maşallah. Ha. İyi dökelim ineklerin önüne şey yani temere makinesine.
Vallahi. İyi hadi dökek.
Gel abi.
Sen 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 bin gel.
Çarpmadan gel abi. Doğru ben de bineyim doğru.
İyi hadi gel.
Gir şuradan.
Nerede?
Abi gir gir.
He.
Neyse orada kapıyı da açarım ben ya.
Ya kapıyı bile kapatmışsın ya. Aç kapıyı aç.
İnemiyorum, kapı kilitliydi ya. Ay ben özleyecek.
Neyse şu kapı açık kalsın abi.
Nereye boşaltacaksın bak sola.
Hangisi en baştaki mi?
Evet.
Ulan sende dünya kadar kuru ot var ya.
Ben sana saman dedim. Yani ben saman isteyerek söyledim de. Yanlış söylemişim. <laughs> Sıkıntı yok ya, boşaltlanacak. Altamal göz çıkarma. Ay maşallah. Ay. Üf pistonlara bak.
Dur nazar değdireceksin ya.
Kaç ton alıyor bu? Kaç ton alıyor bu?
Bu bayağı bir alıyor ya.
Allah Allah.
Ee.
İyi iyi hayırlı olsun. E ne yapıyorsun başka?
Vallahi işlerimizi halletmeye çalışıyor. Bayağı bir yoğun dediğim gibi. Dedim şey diyeceğim ya sana.
Ha?
Süt alacağım. Dur şunu bir susturayım. Bana süt lazım ya. Bu peynir meynir işine gireceğim ben.
Sende inek yok mu? Süt yok mu sende?
Bende inek vardı, o kadar süt yapmadı.
Ha. Şöyle hadi bir bakayım not defterime. Sütüm var mı? Üf. Vallahi altı tona yakın sütüm var. Şey yani süt var.
Kaç?
Altı ton.
Vay maşallah. Neyse sen bu altı tona ne kadar diyorsun? Sen satıyordun bir ara.
Vallahi şöyle bir bakayım piyasaya. Bir dakika bekleteceğim seni.
Tövbe estağfurullah.
Oo.
Ya bir de piyasaya bakıyorsun. Zaten kaç lira olduğunu bilmiyor musun? Görmüyor musun?
Vallahi bin iki yüzden alayım, sana bin üç yüze satarım.
Lan bin iki yüzden alıp bin üç yüzden nasıl satıyor?
Ya sana indirim yapıyorum da.
He. Bu nasıl bir indirim ise?
Alayım mı? Dolduralım hemen.
Doldurak zaten peynir işine gireceğim. Peyniri de kazanırız diye düşünüyorum. Sana da götürürüm bir şey. Bir tulum peyniri.
Bir kalıp.
He.
Tulum sevmiyorum. Şalvar olmaz mı?
O da olur. Neyse.
Aa, orada makine görüyor musun?
Hadi.
De.
Bu mu?
Yok oğlum o robot de. Pick-up'ı görüyor musun pick-up'ı?
He. Lan bu pick-up'ı ne ara aldın sen? Bu kimin?
Ben komşudan aldım da satılık yani. İstersen ortak alırım.
Vay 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 vay.
He.
Bu yurt dışından mı geldi lan?
Ne alakalı, niye yurt dışı olsun?
Ne bileyim oğlum, plaka yurt dışı görmüyor musun?
He, plakayı çocuklar harflerin yerini değiştirmiş ya.
Tövbe estağfurullah. Neyse hayırlı olsun, iyiceymiş lan.
Sağ ol sağ ol, almadık da alırım yani.
Ee, kapıları falan açılmıyor. Kilitledin Allah.
Kapılar açılmıyor da biliniyor. Böyle o cins ya.
Allah'ım ya. Neyse sen bana süt ver, süt.
Sen ne yapıyor musun? Tamam traktörüm burada.
He.
Sen bunu al git o zaman, sütü dolduralım. Ben de gelirim işini bitirince. Traktörünü getiririm. İşin yoksa.
He oğlum. Sen işin mi var? Yok musun ki?
Yo ben de gelirim direkt ya. Sılaj dolduruyorum da doldurdum ben. Ha bu süt nereden alınıyor bir bak.
İyi hadi bak.
Oradan mı alınıyor?
Ne bileyim ben. Lan!
İşte orada.
Gel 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 gel. Allah'ım ya Rabbim, adam araba almış ya. İçeri mi giriyor?
Gireyim tabii, yapmışlar girmeye.
Gel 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 gel. Gel.
Kapat.
Lan arkayı açayım dur. Ha, açayım. Aç aç aç. Ha.
Geleyim mi daha?
Az daha gel, tamam. Tamam tamam. Dur şey yapayım.
Ha bak.
Lan.
Oy oy maşallah.
Lan ben ne diyorum, arkaya nereye bindin? Lan orada ne yapıyorsun? Kapı açaydın.
Vay içeriden açılıyor herhalde ya. Ben görüyorum az bir şey.
Buraya da ben çıkayım hele.
Garajın içinde ne arıyorum ben?
Vay.
Süte bak, süte bembeyaz görüyor musun sen? Böyle süt gördün mü beyaz süt?
Görüyorum görüyorum, Allah'a şükür bembeyaz.
Aa, doldu mu?
Tankerin içi de bomboş. Kaç ton olmuş ya?
Üç ton, üç ton aldılar, bu niye bu kadar azaldı?
Vay, lan yeter, koca makine görmüyor musun? Şurada.
O zaman ben gideyim süt boşaltalım. Sen ya da ben yine gelir atarım sütü.
Neyse hadi benim traktör dursun. Bununla gidelim.
İstop ettin mi?
Feneymiş lan.
İstop ettin mi traktörü?
He.
Yavrum bir zahmet kapıyı aç ya.
Ya verişi de ben yapıyorum ya. Şu kopağın şeyini de al buradan ya.
Hadi.
Hadi gidelim. Ey yavrum benim. Işıkları aç, ışıkları. Ha.
Aa, ışığı da varmış lan.
Lan görmüyor mu koca orada şey?
Abi doksan yedi model. Dedemden yaşlı. Peki abi. Dönsen abi.
Allah'tan. Adam korna çalıyor adam. <laughs> Adama niye kalıyorsun lan sen?
Bir dakika, görüyor musun? Gören duruyor, görüyor musun saygıdan ya?
Helal olsun lan.
Biraz çekiyor sağa sola sanki ya. Bakım lazım.
Gören gören bir daha bakıyor diyorsun ha.
Aynen. Gören dönüp bir daha bak. E sen ne yapıyorsun?
Ey yavrum.
Ne diyorsun? Gözükmüyor.
İyi ne olsun ya.
Kırmızı duracak mı? Yavaşça görüyorum lan. Saygı böyle bir şey abi. Vallahi duygulandım ya.
Helal olsun lan. Abi soldan gireydin ya.
Ben gireceğim de yol vermedi abi sarılı. Bekle lan.
Korna çal. Kaç oradan. Allah Allah.
Allah Allah.
Yavaş git ha. Sütü mütü dökersin.
Dökülmez de. Bakarsan oturur bir yere ama.
Allah şükür. Makas falan bırakmadın zaten koca transitle.
Ay ay. Arkadaki paspas bunu satın alır ya bu kadar.
Aman yavaş aman yavaş aman.
Bir de frene basmak yok. Geri vites yok bir de kardeş.
Ey yavrum.
Abi.
Yalnız transit güzelmiş ha.
İdare ediyor.
Lan devireceksin, arkadakini devireceksin lan.
Benim yoncalara bakıyor mu lan? Oo. Görüyor musun tarlayı?
Ay maşallah. Vallahi senin bura büyüdü. Sen burayı niye biçmiyorsun?
Ne bileyim bakamadım uzun zamandır gelemedim. Aa birisi çığlamış lan. Bak sinirim bozuldu.
He. Aa buradan sağdan gir, ha buradan. Heh.
Biraz erken de fren tez tutmuyor. Buradan mı gireyim?
Vallahi. Buradan ee, sol sağ. Yo yo ileriden gir.
Bak ne kadar büyük yerim var.
Sütü şeye verecek ya.
Ha. Buradan mı?
He buradan gir.
Sağda mı gireyim şöyle arkadaş?
Buradan sağ yapalım.
Tamam sağ yapalım.
Her yerden girebiliyorsun işte daha. Gerçi soğuk sütün oraya gideceğiz ya biz.
Evet.
Soldan devam et sen soldan.
Allah soğuk gitti.
Ve buradan da sağ yapak.
Öyle mi?
He he devam et.
Ay arkadaş.
Düz devam.
Kaybolacaksın giderken.
Ey yavrum, samanları kırıyor musun? Sen saman dedin, saman getirtemedim.
Aa bura mı?
He he, o makinenin içine dökeceğim.
Tamam. Sen arkaya geç de gel gel yapar.
Dur ben kapıyı açayım. Dur bekle dur.
Aç. Geç ha.
Gel geri geri.
İçeri mi gireceğiz depoya mı?
Depoya depoya. Geliver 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 geliver.
Bu değil mi? Ezilme bak.
Yok yok aman yavaş, tamam yeter. Boşaltmayın, boşaltıyorum buraya.
Ya boşaltmıyor herhalde, bakayım hele.
O zaman öbürü.
Başka da mı var? Ha.
Şurada boru var bak. Aa buraya doğru gel.
Doğru mu? Ha. Bak da ezile.
Gel yavaş yavaş gel, yavaş yavaş. Ama.
Allah Allah.
Ee. Dolumu başlat diyor.
Başlat bakalım.
Ee.
Vay.
Balyaları boşalt diyor. Ne balyası lan?
<laughs> Ne var ya oğlum ya.
Aracın yakıtını doldur diyor.
Ne iştahlı güldüm ya.
Lan yalnız <laughs> bir şey diyebilir miyim Erdal Bey?
Diyebilirsin tabii.
Bir bakalım.
Bindim. Lan ne yaptın?
<laughs> Vallahi araba arabada mazot yokmuş ki senin.
Mazotu niye girdin? Süt yerine mazot mu doldurdu?
Ne bileyim lan ben sen. Senin arabada mazot yokmuş.
Ya nasıl yok ya?
Ne bileyim ben.
Allah Allah. Dur yedek depoyu açayım. Allah'tan hava yakmadı. Ha niye boşalmıyor bu ya?
Allah Allah ne bileyim lan ben. Dur bakayım.
Bir hortum mortum boru bana oralardan hay Allah.
Kova mova yok mu lan burada? E peki içeri gelebiliyor mu? İçeriye kadar sokamam ki kocaman.
Geliyorum. Faruk geliyor.
Dur bakayım. Bekle bir dakika.
Bekliyorum.
Burada bir makine vardı. O makineyi getireyim abi dostlar. Burada sütü alamadıydık bu makineyle. Bu abimin sütü nasıl alıyor bilenler varsa yoruma yazsın da sevineyim ya. Vallahi mutlu olurum. Makineyi çalıştır diyor. Buraya boşalt diyor. Kapağı aç. Kapağını açabiliyor. Ama bir türlü dolduramıyor. Biz oraya gidelim bak. Erdal abi ileri al bakayım. Koca makineyle geldim ya.
O ne la?
Makine.
Ona nasıl olmadı? Bir tane bakalım.
Ne bileyim.
Akşam akşam açtığım başımıza işe bak ya.
Önce aracı doldurmanız gerekiyor. Doldur de bakayım, dolduruyor mu?
Bu zaten ya.
Kapağı kapat.
Bak ya.
Allah Allah.
Çıkıyor la.
Deyin bakayım.
İndim. Hop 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 hop. Ben ezecek ya.
Ulan bu dolumu başlat diyor. Gerisi yok arkadaş.
Ya bunun kabloları mı koptu? Ne yaptı ya?
Ben anlamadım da.
Bir de içeride denesek diyeceğim.
Bir de içeri deneyeyim ben.
Bunu kenara çek.
Al onu.
He yak kornayı yak da başımıza iş alalım.
Lan resmen süt, sütçü arabasının şeyi ya.
Emanet. Abi aynen. Şuraya yanaş bakalım.
Oraya yanaşacağız da.
Lan kazanın içine düştüm. Burada peynir yaparsan artık yani maliye basar. <laughs> Aman vurma ha. Hop.
Tamam.
Oluyor mu?
Yok.
Burada başarı yap. Bakayım. Beceremedim bir şey.
Arkadaş.
Arkadaş dizel burada kabul edemez. Niye zorluyorsun?
İyi de. Süt.
Süt nerede?
Peynir çıkış modu. Tamam. Peynir. Çalıştır abi. Şimdi deneyelim. Üretim noktası.
Hadi onun çalışmasıyla alakası yok. Boşalmıyor.
Allah Allah. Bu borulardan, vanalardan, manalardan bir yerden girmesi lazım ya.
Nereden bulayım bu orayı ya?
Bir de buraya gelsene Erdal. Ha buraya bir daha deneyelim.
Geleyim. Lan.
Gel lan.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel inşallah gelir.
Bir ileri bir geri. Heh.
Aynen gitti. Ne takılıyor?
Kapaklar kalkılıyor lan.
Kapağına. Kapak değmiyor da değiyor gibi gösteriyor.
Sakin ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan o. Allah canını alma.
Şimdi dene.
Denedim olmadı. Ben gideyim. Sütü tutarım giderken.
Allah'ım ya Rabbi. İn bakayım.
İndim abi.
İndim abi.
Boşalt abi. Bu da bana ya açtın mı sen? Bu da bana oluyor. Benim
Dizel burada kabul edilemez diyor. Dizelle işimiz yok ya.
bak dizeli vermem sütü.
Ulan resmen sütü satamıyor ya.
Beni ezdin la.
Benim başka süt makinesi var mı ya? He, su tankı vardı. O su tankına getireyim bakayım. Ama su tankıyla da olmaz ki ya.
Tankına süt mü koy? Lan yoksa süte su mu katıyorsun sen?
Süte su katmıyorum.
Suya süt katıyorsun. <laughs>
Suya süt katıyorum. Şimdi.
Aa vallahi gider satarım. Alırım bir çikolata yiye yiye giderim eve.
Vallahi bana da öyle geliyor senin bu iş.
<laughs>
Ben şunu şuraya alayım abi.
Adamdan istedik verdi kolaylıkla. Vardı bunda bir bit yeni. Bitmedi bitmedi neyse.
Bunu da şuradan bir boşaltayım. Şuna doldurabiliyor mu? Aç bakayım.
Lan kapıyı kim kapattı? Olmaz ki hacı. Ee bak bakayım onu.
Aha.
Aha oldu.
Dolumu başlat diyor da. Lan dizel doldurdu bu.
Ha oğlum mazot.
<laughs> Lan.
Geri boşalt lan mazotumu.
Allah. Ya Rabbi.
Mazotumu ver.
Ya Resulallah. Resmen mazot çaldık ya lan.
<laughs> Mazotumu ver.
Dolumu başlat diyor, başlatmıyor.
Başlatayım mı?
Başlat. <laughs>
Dizel dolmuş abi, mazotumu geri ver.
Lan ben senin mazotunu da.
Ay yine mazot ver.
Vallahi sütü doldurdum şuradan. Tamam mı?
Hadi ben gidiyorum.
Şuradan bir gireceğim. Peynir işine gireceğiz ama nasıl bir iş yaptık? Nasıl bir iş becerdik ben anlamadım.
<laughs> Son nokta. Dizel peynirleri. <laughs>
Ailemizin peyniri.
Hacı oradan dökülmez bak. Buradan dökülür ama.
İçerideki kazana dökülür bu. Desene.
Ben de anlamadım lan. Sağ shift. Sağ C T R L. Ha, bunlar normal ayarları.
Gel gel içeriden net dökülür ama. Şuna çalışayım makine. Şimdi benzin mi dökeceksin, mazot mu dökeceksin?
Benzin de dökmeyeceğim, mazot da dökmeyeceğim de.
Yapıyorsun, kaldır içine koy dökülüyor o zaman.
<laughs> Vallahi en son çare.
Ciddi diyor.
<laughs> En son çare o zaten.
Heh. Boşalt. İçine bir dur. Ya ben dur dur. Geldi. Boşalıyor mu?
Yok.
Geldiydi sanki.
Sen kaldır bakayım, ben bakayım.
Ben kaldırayım sen bak.
Kaldır bak. Yok.
Oldu mu?
Ulan kaldırıp attın ya resmen.
Diyor. Var.
Hı. Galiba bu bozuk.
Galiba biz bozuğuz. <laughs>
<laughs> Ulan <laughs> adam alter kaldırır gibi kaldırıyor.
Allah'ım ya.
Bırak lan beni.
Abicim sütü beni bir bırak der gibi var. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Peynir resmen peynir yapamıyor lan.
Akşam oldu ya.
Neyse kovayla getiririk bunu.
Yaparız bir şekilde. Bu süt satıcıya satılıyor.
Bu süt, bu süt neyle?
Geliyor mu lan? Gel bir deneyelim.
Kovam nerede lan benim?
Aa, tam evin karşısında satıcı var.
Dur.
Bir deniyor.
Seni satıcıya mı?
E gelsene sen de işin yok.
Kova geldi, ben gidemedim.
O neydi lan? Allah canını almasın. Lan altıma bir şey girdi. Kova bir baktım kova sen yok. Tövbe estağfurullah. Sen neredesin?
Ben niye gidemiyorum?
Sen neredesin?
Ha.
Gel gel bir.
Hani kova nerede lan?
Arkanda. <laughs>
Hani?
Arkanda, arkanda, arkan nerede? <laughs>
Lan aha önümde desene.
Allah Allah. Getir bakayım belki bunu boşaltır.
Dur. Şunu da sıfırlayayım. Heh.
Oluyor mu abi?
Yok.
Olmuyor.
Şundan alak abi.
Sütçü. Boşalmaya sütçü.
Heh. Sütü şuna ver abi.
Ee, kovayla boşaltacağız, yapacak hiçbir şey yok.
Hay maşallah. İyi iyi, sağ kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Sağ ol sağ ol.
Satayım da.
Bak bir nebzeyle doldurdu komple. Sütümüz hazır abi. Depolanıyormuş. Peyniri de şöyle bir hızlandırarak yaparsak en azından bu bölümde peynir yaptık diyelim. Ha, peynirin biri çıktı. Diğer peynirle aynı. Vallahi güzel güzel peynirler çıkıyor. Evet dostlar, peynirlerimiz de çıktığına göre hayırlı uğurlu olsun. Vallahi peynirleri de sonunda yaptık. Erdal amca eline koluna sağlık.
Ne demek canım senin de.
Ba- Bayağı bir kolaylaştık. Çok kolay yaptık.
Tabii canım, tanker işi iyi oldu.
Aynen, tanker getirdiğin iyi oldu. Hiç kullanmadık Allah'a şükür.
Aynen, kullanmadan çözdük sonunda.
Vallahi lan kova en iyisiymiş ya.
Arkadaş bakkal kapalıymış, kaldım burada.
Lan saat zaten altı. Normal değil mi?
Neyse gittiğimde eve gideyim ben. Görüşürüz.
Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Erdal amca eline koluna sağlık. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Ne demek bu?
Zar zor peyniri de yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Kovasız yola çıkmayın.